Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında 1945 dolarları gördük. Ardından satış geldi. Şimdi gram altında 920'nin önemi diye özellikle video paylaştım. 920'yi kırmaya çalıştı, başaramadı, 910'lara geri çekildik. Şimdi özellikle videolarda belirtiyorum, diyorum ki 900 ile 920 bandının içerisine sıkıştık. Yani %2'nin içerisine sıkıştık. Burada yeşil ortalama 900'lerde, çizim grafikte direnç de 920'de. Bu bandın çok fazla bu şekilde idare etmesi mümkün değil. Yani bir kırılma yakın zamanda karşımıza gelecektir. Ama ons altın tarafında haftalık grafiğe de baktığımızda haftalık grafikte ise bir band şeklinde yukarı yönlü hamle beklentimiz var. Özellikle 1967 ile 1900 arasında bu hafta, gelecek hafta 1910 ile 1975 arasında, yani bandımız %3'ün içerisinde. Biz de o yüzden şu anda özellikle gram altın tarafına sıkışmış durumdayız %2'ye. Yani buradaki hamlelerin sıkışması hem doların sabitleşmesinden, yani 14.70 üzerinde sabit hamle yapmasından, hem de ons altının %3'e sıkışmasından kaynaklı bir bandın içerisine daralmış ve sıkışmış durumdayız. Yakın zamanda bunun kırılmasını beklediğimi ifade edeyim. Yani kırılmayı da şöyle hesap edin. Hangi yöne kırarsa o yönde daha sert hamleler gerçekleşir. Bu 920 yukarı kırarsa 920 tarafında daha sert olur. Tabii aşağı yönde de 900'ü kırarsa. Şimdi iki tarafta da bu risk var elbette ama ben aşağıya beklemiyorum diye ifade edeyim. Çünkü ons altının düşmesini beklemiyorum. Peki o zaman dolar TL mi düşecek orayı kırması için? Gelin grafiklerde birlikte inceleyelim. Ons altın tarafında 1945'leri gördük. 1945'lerden sonra satış gelmesini normal karşılıyorum. Onu ifade edeyim çünkü şuraya tutunmuş durumdayız. Yani bandımız aslında 1945 ile 1918 civarlarında şu şekilde bir bayrak oluşturduğunu görüyoruz. Yani şuradan itibaren sayarsak bir bayrak oluşumu söz konusu. Önümüzdeki dönemlerde eğer biz 1936'nın üzerinde günlük kapatmaya başlarsak yukarı yönde 1996'lara kadar gidebileceğimizi ifade edebiliriz. Ama aşağıda eğer şuradan kopmaya başlarsak da bir geri çekilmeyle 1900'lere kadar geri çekilmeyle karşı karşıya kalırız. Ama 1900'ün altını beklemediğimi daha önce de ifade etmiştim. Aynı fikri koruyorum. Çünkü haftalık grafikte şöyle bir trend söz konusu. Yani bant değişimi olarak yukarı yönlü hareketin sert yükselişinden ayrıştık biliyorsunuz. Daha önce şu bandın içerisine düştük. Bu bandın içerisinde de 1900 ile 1970 arasındaki şu iki aralığın içerisindeyiz. Yani şu şekilde hareket edeceğiz. Önümüzdeki haftalarda bunun haftalık grafik olduğunu ifade edelim. Önümüzdeki haftalarda da tabii ki bandın üst tarafı yükselecek, alt destekte yükselecek şekilde yükselen bir trend içerisinde olacağız. Yükselen trend içerisinde olmamız da gram altın tarafındaki düşüşü tabii ki engelleyecektir diye ifade edelim. Yani 1970'in tepe, 1970'lerin 1900'lerin de dip olduğu bir noktadan geçeceğiz. Gram tarafına gelirsek, gramda aşağı yönlü hareketin özellikle yukarı yöndeki baskıdan kaynaklı ağırlık kazandığını görüyoruz ama şöyle ifade edeyim. Ben tweet attım bu konuda. Tam şu noktaya getirdiler piyasayı. Yani kırmanın eşiğine getirdiler 920 rakamına. Buraya geldi ve tekrardan satış geldi. Eskiden şöyle olurdu, ifade edeyim.
Tam bu noktaya geldiğinde dolar TL'den satış yerdik. Çünkü biz burada ons altının daha kuvvetli olacağına, daha yatırım yapılabilir olacağına güvenirdi piyasa ve buradan ons altın değil de dolar TL satışı gelirdi. Ama dolar artık sabit kaldığı için piyasada da bunun aşağı yönlü hareketini ons tarafından yaptıklarını görüyoruz. Yani burada gram tarafında özellikle direncimiz 920. Peki desteğimiz nerede? Yeşil ortalamada, o da 900'lerde. Hatta 905'e yükselmiş rakam. Yani 905'in altında bir satış riski potansiyeli demektir. 920 ile 905'e düştük. Yani neredeyse %1,5'luk aralığın içerisine sıkışmak üzereyiz. Bu tehlikeli bir durum. Bir tarafa kıracağız yakın zamanda. Sert bir kırılım olacaktır. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Önümüzdeki durumda 920'yi geçemezsek yukarı yönlü aşağıdaki ortalamayı kırmak zorunda kalırız diye ifade edelim. Peki kırılması kötü bir şey mi? Elbette kötü bir şey ama sonrasında toparlanıp da yukarı yönlü gittiğini şuradan da görebiliyorsunuz. Yani bu şekilde hamleleri tekrar ettiğimiz için sadece aşağıya kaydığında yeniden bir nokta bulup yeşil ortalamanın üstüne atmaya çalışacaktır. Yani kısa vadede satış olarak göreceğiz ama sonrasında toparlar. Eğer yeşil ortalamanın altında, rakamı tekrar ediyorum, 905'in altında görüyorsanız gram altın tarafında satış geliyordur. Ben bunu dolar TL tarafından bekliyorum. Eğer satış gelirse özellikle yeşil ortalamanın altına geçersek doların satışını bekliyorum. Gümüşe geçersek gümüşte 25 dolarları geçemiyoruz. Desteğimiz 24 dolarda. Biz bu aralığın içerisine tam 1 doların içerisine sıkıştık. Şimdi 1 doların içerisine sıkıştık ama biz burada gram altın tarafındaysa 1 doların içerisine sıkışmaktan bir problem yaşamaya başladık. 11.60'ın altında kapatmaya başladık. Bu 11.60'ın ben sizin açınızdan bir stop loss olduğunu ifade etmiştim. Yani aşağı yön riskini artırıyor demektir. Buradan da bir çizim yaparsak, özellikle şuradan bir çizim yaparsak, bakın burada artık bizim açımızdan 11.80'lerin direnç oluşturduğunu görüyoruz. Yani aynı gramda 920 gibi şu rakamlar bir dalgalanma yaratıp aşağı yönlü hareketlerle buradan bir yerden tekrardan yukarıya çıkmamız lazım. Bu noktalardan çıkamayacağımız anlaşıldı. Yani yakın zamanda dolar TL tarafından bir aşağı yönlü harekette özellikle gram gümüşün 11.60'ı kırma riskiyle karşı karşıyayız. 11 TL riskimiz var ve ardından da 10.60 riskinin oluştuğunu ifade edelim. Hatta şöyle yapalım, bakın şu trendi bir şekilde paralel çizelim. Paralelde alt noktaya aldığımızda destek noktasının tam nerede olduğunu birlikte inceleyelim. Gelin burada bakalım, rakam aşağı yukarı 10.80'ler olarak gözüküyor. 10.80'e kadar bir geri çekilme kısa vadede görülebilir. 11.60'ın kırılmasıyla birlikte diyelim. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.